Evet, mesela bak şeye e, geliyorsun şimdi Ünsal'a söyle. Mesela seni seviyorum, e, aşığım ve sana e, hayır hayır Ünsal'a söylemiyorsun yani.
Ünsal... Ha.
Ünsal arkadaşın, Ünsal'a söylüyorsun.
<laughs>
Tamam.
on yıldır birinin mabadıyla ilişki kuruyorum. Fark etmez. Onunla konuşuyorum.
Evet müzisyen ver müziği.
Mabadı...
Evet arkadaşım gel. Şimdi aslında senin söylemek istediğin kişi Nehir. Nehir'in yanına gelince tutuluyorsun. Ünsal'a gelince açılıyorsun.
<clears throat> Merhaba Ünsal. Daha şey, şey, bu da ben tam duyulmayayım diye bastıra bastıra çalıyor ya.
Kankasın Ünsal'la kanka. Biraz kız. Evet. Üns...
Kız mı? Daha geriden mi çalsın?
Elinin altında o kısabilir oradan.
O değil o, o değil o. Ee, Ünsal çok sıkıntıdayım.
Neyin var?
Öyle gelmez. İnsan arkadaşına Ünsal çok sıkıntıdayım diye gel.
Söyleyeyim, bütün çıplaklığımla geleyim mi?
Hayır, hayır.
Eski arkadaşım değil.
Hayır. Ünsal'a gelene kadar böyle şey dağılmış vaziyette geliyorsun. Evet, üç adımda dağıl. Önce çok mutlusun.
Ha.
Ünsal'a geldiğinde dördüncü adımda dağılmış ol. Evet. Üç, iki, bir, dört.
Üç mü dört mü?
Üç, iki, bir.
İlk adım sayılıyor mu, son adım mı sayılıyor?
İlk adım da sayılıyor. Evet.
Tamam.
Üç, iki, bir. Müzisyen. Ver odunu.
<laughs> Çabuk bitti artık be.
Neyin var kardeşim?
Bilmiyorum, dört adımda bu hale geldim.
Arkadaşım.
Burada mı bir sıkıntı var? Orayla ilgili problem.
Arkadaşım kurban olduğum.
Evet.
Müzisyen. Adama diyorum ki dört adımda aplak aplak bakma bana, dinle. Adama diyorum ki dört adımda mutludan mutsuza gel. Anladın? Evet. Müziği ne yapacaksın demek ki?
Hiç bilmiyoruz.
Evet arkadaşım baştan gel. Sen çok iyiydin. Evet. Üç, iki, bir. Ayrımı iyi gör. Yallah.
<laughs> Olmasını istemiyorum Ünsal, çok canım sıkkın.
Al Ünsal al.
Neyin var kardeşim?
Ya Basur yanıyor.
Arkadaşım.
Ben
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorun olacak yalnız.